İki hafta önce plajlardaydık. Şimdi Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs gençlerini çime getirdik. Şimdi handbol oynattık. E, çok iyi katılım oldu yine. yirmi iki takım, yaklaşık yüz doksan sekiz sporcu katıldı. E, ben katılan bütün e, sporculara çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bizim e, bu turnuvayı gerçekleştirmemizde e, bize yardımcı olan Lefkoşa Türk Belediyesi, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Harmancı'ya, e, Spor Dairesi e, Müdürümüz Sayın Mehmet Özbilgehan'a e, ve e, Teknik Kurul ekibime çok teşekkür ediyorum. E, özellikle bu turnuvada e, Genel Sekreterim Ediz Arikan harika bir iş çıkardı. Ona ayrıca teşekkür ederim.
Bu yıl ilk kez ev sahipliği yapıyoruz biz de. Çim'de handbol turnuvasına altyapılar için müthiş bir organizasyon oldu. Gençlerimizin kaynaşması müthiş oldu. Lefkoşa Türk Belediyesi olarak Handbol Federasyonu'yla işbirliği yapmaya devam edeceğiz. Bu güzel ortam, gençlerin heyecanı, çocuklarımızın heyecanı her şeye değiyor. Açıkçası sağlığımız yerinde olsun, zinde olalım, sportif olalım ve gençlerimizin spor aşkını yüksekte tutalım istiyoruz. Müthiş bir organizasyon oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yani çok mutluyuz ama bunu takımca yaptık, takımca kazandık, birlik olduk ve kazandık.
Çok mutluyuz. Bu turnuva için çok çalıştık. İki takım olarak katıldık ve iki takımımız da final oynadı, birlikte oynadık. Buradan e, Lefkoşa Türk Belediyesi'ne, Kıbrıs Türk Handbol Federasyonu'na çok teşekkür ederiz. Her yıl bu turnuvaların tekrarlanmasını isterik.
Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. E, takımca çok çabaladık ve elimizden gelen en iyisini yaptık. Diğer takımlara tebrik ederim.
Çok mutluyuz. Lefkoşa Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz böyle bir organizasyondan dolayı. Yani iki takım olarak katıldık. İki takımın da turnuvada finale oynaması çok gurur verici bir şey. Ve bunu hak ettiğimizi de düşünüyorum. Sürekli antrenmanlarda gayret sarf ettik ve hakkımızı aldığımızı düşünüyorum. Çok mutluyuz takımca.